Seçime 3 gün kaldı. Yani artık 72 saat kaldı milli iradenin demokrasi bayrağını sandıkta çıkarmasına. Günlerdir yoğun bir çalışma atmosferi içerisinde ülke ve millet olarak siyaset arenasındaki gelişmelere odaklanmış durumdayız. Tabii bu seçimler buruk geçiyor. Nedeni de yaşadığımız ve ders ibret ihtiva eden depremler oldu. 11 ilimiz etkilendi. 50 binin üzerinde insanımızı kaybettik, on binlerce de yaralımız oldu. Evinden barkından olan milyonlarca vatandaşımız. Büyük bir felaket ki asrın felaketi diyoruz. İşte böylesi acı dolu bir zaman dilimi içerisinde asrın seçimine gidiyoruz. Bu seçim hiç kuşkusuz ki yüzyılın seçimi. Çünkü Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılındayız. Sınav büyük, milli iradenin sandık sınavı da bir o kadar tarihsel önem içermektedir. Günlerdir basın olarak gerek köşemiz ve gerekse de gazetemizin sayfaları olsun seçime odaklı siyasi haberlerle donatmaktayız. Tabii ki toplumun âli menfaati için, millet ve ülkenin istiklali, istikrarı ve istikbali için hangisi hayırlıysa onu dile getirip savunmaktayız. Hiçbir şekilde siyasetin girdabında yürümüyoruz, yaşamak da istemiyoruz. Dün siyaseti, siyasi gelişmeleri ve 14 Mayıs günü sandıkta kullanılacak rey için basiret gözüyle hareket etmeliyiz demiştik. Meselelere basiret gözüyle bakmalıyız, irdelemeliyiz ve ona göre tercihimizi belirlemeliyiz. Fiziksel görüntü ve görünenle değil, daha fazlasıyla kalp gözüyle olup bitene bakmalıyız. Ki kalp gözü demek, basiret gözü demektir. Vicdanı yoklar ve sorgular basiret gözü. Ne olur sandığa giderken elinize oy pusulası teslim edildiğinde mührü vicdani noktada vurun. Temel şartınız da ilkelerinizde iyilik üzerine olsun. Yani iyiliği de kötülüğü de görerek hareket edelim. Tarihi geçmişimizi de göz ardı etmeyelim. Son 100 yıl içerisinde vesayeti, Jakobenliği, tekçi, inkar ve asimilasyonu, darbeleri, muhtıraları, dile, dine, inanca, kültüre ve medeniyete karşı hasım kesilen siyasi anlayışları hatırlamalıyız. Dün neredeydik, bugün neredeyiz diye. CHP, tarihi ve efsanevi bir partidir. Yüzyıllık bir ömre sahiptir. Geçmişine, şeceresine, tarihe not düşen kara kaplı kitabına baktığınızda tümüyle mezalimi görürsünüz. Ülkeyi ve milleti hiçbir zaman milli iradenin temsiliyetiyle yönetmemiştir. İnönü zamanından şimdiye kadar milli ve yerli bir inançla yola çıkmamış, benimseme adına da ilkeli bir duruş sergilememiştir. Ülkeye ve millete bir şey vermediği gibi sürekli kaos üreten olmuştur. Darbelere, vesayete, muhtıralara çanak tutmuştur. Ki bundan dolayı da millet hiçbir şekilde salt çoğunlukta iktidar olma şansını CHP'ye vermemiştir. Yaşadığım, gördüğüm ve zulme maruz kaldığım için böyle düşünüyor ve böyle söylüyorum. Onun için de diyorum ki aman ha aman geçmişe dönmeyelim. Eski tas, eski hamam olmasın. Ne diyor Ziya Paşa?
Pek feleke aldanma, felek eski felektir. Zira felekin meşrebi nasazı dönektir. Demem o ki, basiretimizi açalım, hakikatlere vakıf olalım. Dinimizde, inancımızla, kitabımızla oynayan siyasi anlayışa ve ideolojik yapılara itibar etmeyelim. Duygu körüğü altında onları tercih etmeyelim. Eğer ki edersek bilmiş olalım ki onun acısını en yüksek derecede çekecek ve yaşayacak olan millet olarak bizler olacağız. Hem de ağır faturalar kesilerek. Çağrımı yineliyorum. AK Parti Erdoğan tercihimiz olsun. Aksi takdirde sizin de bildiğiniz gibi memleket inançsız kimselerin eline geçer. Devlet düşmanı olan PKK ile yan yana oturanlara oy verilmez. Devletin yıllardan beri terör örgütleriyle yaptığı mücadele akamete uğrar. O terör örgütü mensupları serbest kalır ve memleket geçmişe döner ki maazallah. Yasaklar, yol kapatmalar, kepenk indirmeler, şiddet, kan ve gözyaşı, katliamlar vücut bulur. Onun için basiret gözünden aman ha aman şaşmamalıyız. Şunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bizim siyasetle, siyasilerle alıp veremediğimiz bir şey yoktur. Ülke yararına, menfaatine bunları söylüyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Bizim tek gayemiz var, o da ehven-i şer, yani kötülüğün en hafifi neredeyse orada olmalıyız. Millet olarak onu tercih etmeliyiz. Biz demiyoruz ki dört dörtlük günahsız bir parti vardır. Zira hepsi aynı anayasanın güdümünde yürüyen partilerdir. Kimsenin şeriatı geri getirerek İslam'ı yürürlüğe sokup milleti İslami anlayışla yönetmeye zaten imkanı yoktur. Çünkü laik bir cumhuriyet içerisinde yürüyoruz. Onun için de ehven-i şer neyse onu tercih edelim diyorum. Elimizi vicdanımıza koyalım, vicdanımızı yoklayalım, ona göre oy verelim. 21 seneden beri Tayyip Erdoğan bu ülkeyi yönetmiştir. Yatırımlar yapmıştır. Tüneller, yollar, barajlar, köprüler, havaalanları, şehir hastaneleri, savunma sanayisini güçlendirerek Türkiye'yi çağ atlatmıştır. Hiç kimse bunları inkar edemez. Kaldı ki eskisi gibi bir vesayet, inkar ve asimilasyon, yasakçı anlayış yok. Millet serbestçe inancını yaşıyor, dinine, inancına sahip çıkıyor, kimse de mani olmuyor. Her ne kadar kaldırıldıysa da İstanbul Sözleşmesi'nin havası hala ülkede esiyor. İktidar partinin bunun önünü kesmesi lazım. Memleket son zamanlarda ahlaki çöküntüyle karşı karşıyadır. AK Parti'nin bunun üstesinden gelmesi gerekir diye sesleniyoruz. İktidar eğer ki milli ahlaki değerleri millete enjekte etmezse bunun acısını hem kendisi hem de millet çeker. Onun için diyoruz ki bu memleketin %99'u Müslümandır. Siyasilerin İslam ahlakına doğru yönelimi tercih etmesi lazım. Günlük siyasi palavralarla değil, gerçek manada İslam yörüngesine girip Müslüman olan bu milletin dini inançlarına saygı gösterilmesi gerekir. Peki nasıl bir saygı olmalı? Elbette ki tavizsiz bir saygı olmalı ve fiiliyata geçirilmeli. Okullarda, Tedrisatlarda, evlerde, kurslarda, derneklerde, her yerde Kur'an okutulmalı ve ön plana alınması lazım. Sadece kelime itibariyle biz Müslümanız demekle bu iş olmaz. Geleceği nokta lafı güzaftan ibaret olur. İslam'ın ruhunu yeşertmek için yepyeni İslam gerçeklerinin tohumlarının atılması lazım. Bu da iktidara gelecek olanın elindedir. 85 milyon insan o iki kelimenin tesiri altına bırakılamaz. Evet, Cumhuriyet bizim cumhuriyetimizdir. İslami inanca sahip bir millet cumhur olabilir. Bu cumhurda laiklikle değil, İslam inancıyla yönetilmek istiyor. Onun için mevcut AK Parti iktidarının milletin bu anlayışına kulak vermesi lazım ve ülkeyi bu şekilde yönetmesi lazım. Bu rotada bu millet pusulasını şaşırmaz, İslam yörüngesinden de çıkmaz. Bugün milletin oylarını almak için aldatmaca kelimeler, verilen sözler gerçekleşmediği takdirde bunu millet hiçbir zaman unutmaz. Milletin şamarı çok büyük ses verir. Her siyasi parti milletin inancına saygılı olmalıdır. İslam'ın ana kural ve kaidelerini yürürlüğe sokması lazım. Eğer ki bunları sağlarsa yönetimde yer alır, bu şekilde ömrü uzun olur. Aksi takdirde millet ah vah dediği anda en hafif deyimle çok acı beddua eder. Hatta tabiri caizse bazı yerlerde zaman zaman küfür de eder. Onun için İslam'a, milletin inancına daima saygılı olmaları ve o paralelde adım atmaları gerekir. Tabi kim iktidara gelirse gelsin nihayetinde 5 yıl yönetimdedir. 5 sene sonra kalan kalır, ölen ölür ama o verilen sözler, ahitler unutulmaz, yerine getirilmesi hep istenilir. Getirilmediği takdirde millet de sırt çevirir ve milletin şamarının sesi de çok keskin olur. Hani diyorlar ya, sille-i hüdanın sesi yoktur, bir vurdu mu da çaresi yoktur. Onun için herkes aklını başına alsın, milletin dini inancını her şeyden üstün tutsun. Yoksa normal laik bir sistemin gölgesinde yürüyen hükümetlerin ömrü de kısa olur. En derin saygı ve sevgilerimle.